Arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink demir korkuluklara doğru yaslanıyor ve demir korkuluk sallanıyor. Jennie düşeceğini fark ettiğinde hemen geri çekiliyor ve çok korkuyor. O görüntülere bakalım.
Oh my god. Oh my god.
Gerçekten Blackpink gibi büyük bir grubun böyle basit bir hata yüzünden tehlike içerisinde olması çok üzücü. Y G'den bunu beklemezdim. Konserden önce gereken tüm kontrollerin yapılması gerekiyor. Ve ufak bir demir korkuluk yüzünden belki de Jennie oradan düşebilirdi ve bir yerleri sakatlanabilirdi. Yani hafife alınacak bir şey değil, burada bir insanın sağlığının söz konusu. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın, bay bay.